Merhaba sevgili izleyiciler. Biz şeker ölçümünde yapılan yanlışları ufak bir videoda anlatmak istedik. Bir şeker hastası olaraktan babam, annem dahil şeker hastası. Maalesef ki bu illetten bir türlü kurtulamıyoruz. Ne yaparsak yapalım hapların esiri olmuş durumdayız maalesef. Yalnız burada yapılan bir hata var. Tabii ben bu arada doktor değilim ama yıllardır şeker hastasıyım. Şeker hastalığında şöyle strip kutumuz, şeker ölçüm striplerimiz, şeker ölçüm cihazımız, şeker ölçüm şey iğnemiz. Şöyle. Bu arada dediğim gibi doktor değilim ama yıllardır şeker hastasıyım. Gördüğüm yaşlı insanlarda veyahut bu hastalığı pek umursamayan kişilerde çeşit çeşit kullanım hataları gördüm. Nasıl kullanım hatası? Şimdi arkadaşlar ben ölçtüm mesela şu anda şekerim yüz kırk dört. yüz kırk dört olunca tabi sen bunu ölçmezsen bu şekerin yüz kırk dört olduğunu göremezsin. E ne yaparsın? E doktor sabah akşam iç dedi. Hayır, doktor sabah akşam iç demedi. Doktor dedi ki şekerini ölç, yüksekse iç. Veya aç karnına içilecek olan var, tok karnına içilecek olan var. Arkadaşlar bakın burada ne yapmıştım? yüz altmış ikiymiş bir önceki şekerim. yüz elli beşmiş. Güzel bir ayarda gitmişim. Mesela biraz kaçırmışım. iki yüz olmuş mesela. Bunun düşmesi lazım. Bol bol sıvı içeceğiz. Su içeceğiz. Ee, insülin kullananlarda da işte tokken kullanacağınız insülin miktarında doktorunuza danışın. Yalnız şekerim atıyorum yüksekse üç yüz ise ne kadar işte ilaç veya insülin kullanabilirim? Ne kadar e, su içmem lazım? Yani bunların hepsini doktorunuza danışabilirsiniz. Ama şu hatayı yine diyorum yapmayın. Şekeriniz yüksek olup olmadığını bilmeden, bak mesela benim üç yüz üçmüş. Burada mecburen hap içmem lazım. Düşürmem lazım arkadaşlar. Bu şeker yüksekliği her hastalığa Yani kapı açıyor. Vücudun bağışıklığı düşüyor. Koronaya sebep oluyor falan. Bayağı halsizlik, yorgunluk. Yani iştahsızlık demeyeyim, iştahın artıyor. Kimilerinde artmıyor ama e, değişik değişik şeyler gösteriyor. Dediğim gibi arkadaşlar, şekerinizi eğer ki e, düşükse, yani nasıl diyeyim, mesela az önce mesela yüz seksen üç, yüz kırk, pardon doksan dört olmuş bir arada. Ee, bir saniye, hızlı gittim. doksan sekiz. Sen burada yemek yediğin halde doksan sekiz olup olmadığını bilmiyorsan, ölçmüyorsan eğer, bu şeker hapını veya insülinini kullandığın zaman bu şeker otomatikman daha daha aşağılara düşecek. Sen hastanelik, komalık duruma geleceksin. Elin ayağın titreme yapacak. İşte yürüyemez bir hale geleceksin. Yani bu istenmeyen bir durumdur arkadaşlar. Hapı içerken önce ölçün. Daha sonra ilacınızı için, tok karnına içilecek olanı. Ha, aç karnına içilecek doktor tavsiyesinde olan ilaç vardır. Onu bilemem. Ama arkadaşlar şeker hapınızı, insülininizi vurmadan önce şekerinizi ölçün. Şöyle mesela iki yüz altmış, iki yüz bir. Bak bu hal böyle yemenize içmenize de bu ara dikkat edin. Hareket, egzersiz şart. Ee, yani şeker hastaları çalışmada da bazen sıkıntılar çekiyor ama bunu devletimiz el atması lazım. Biz onun prosedürlerini tam bilemeyiz. Tabii iş yerleri, tabii vicdan sahipleri olması lazım. Özel sektör biraz da zor. Çoğu kişi randıman düşüklüğü, yok performans düşüklüğü deyip işinden atabiliyor. Bu yeme içmenin alakası yok arkadaşlar. Kilo yapabilir, kiminde yapar, kiminde yapmaz. Ama bu ilaçlarımızı mutlaka kullanmamız gerekiyor. Bakın görüyorsunuz. Biraz bazen aşmışım. O da yani normale gidiyor. Bakın böyle. Bol bol su içmeye gayret edin. Yemek aralarında su içmeyin arkadaşlar. Yemek aralarında sadece boğazınıza böyle takılma falan olursa bir iki yudum alın ama şekerli bir şey yediğinizde canınız çekti mesela, üzerine su içmeyin, birden yükseltiyor. Yaşadığım bir tecrübe. Meyve yediğin zaman üzerine su içmeyin, hemen yükseltiyor. Yani ben bir hasta olaraktan size tavsiye veriyorum.
E, bu şeker e, düzenli böyle bir halde düşüklerde yani tutmaya çalışırsanız, ilacınızı da bakarak, gözetleyerek kullanmaya çalışırsanız, yani bundan yaşamayı bilirseniz eğer e, çok güzel kilo da verdiriyor arkadaşlar. Bu zayıflatıyor da. Nasıl zayıflatıyor? Şu haldeyken yemek yemezseniz şekeriniz düşer. Düştükçe de can, yani yağ yakmaya başlıyorsunuz. Ben denedim bunu. E, resmen kilo veriyorsunuz yani. Ama suyunuzu için bol bol. E, böbreklerinizin su alması lazım. Gözlerinizin su alması lazım. Yani bütün organlara suyun gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Yemeklerinize, yediklerinize çok çok dikkat edin. Doğal ürün yemeye dikkat edin bu arada. Çünkü doğal ürünlerde bakıyorum ben fazla şeker yükseltmiyor. Yapılışında da yani doğal davranılırsa, yapılırsa şekerin fazla yükseltmediğini, vücuda fazla zarar vermediğini gördüm. Mesela örneğin bir çikolata yediğiniz zaman herhangi bir çikolata hazımsızlık yapıyor. Şekeriniz yükseliyor. Yani sıkıntıya girebiliyorsunuz. Şimdilik tavsiyelerim bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Sizleri seviyoruz. İnsanlık için bir faydamız olursa ne mutlu bize. Lütfen ölçmeden, ölçmeden hapınızı içmeyin. Bakın yine diyorum, ölçmeden hapınızı içmeyin. İlacınızı içmeyin. Yüksekse için. Rastgele içmeyin. Teşekkür ediyorum. Bize abone olun. Bizi destekleyin. Şimdiden çok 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 teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun.